Soner Çelebi ile ESMÂÜ'N NEBÎ.
Sevgili dinleyiciler merhaba. ESMÂÜ'N NEBÎ programına hoş geldiniz. Bugün sizlere sevgili Peygamberimizin dini metinlerde geçen isim ve sıfatlarından olan Hediyetullah ve İmamül Müttakin'den bahsedeceğim. Sevgili dinleyiciler, hediye, insanlar arasında sevgi ve kardeşliği, dostluk ve yardımlaşmayı sağlayan, karşılıksız olarak verilen her türlü sunudur. Allah Resulü'nün bir ismi olarak Hediyetullah, Allah'ın sevgili kullarına hak ve hakikati göstermek üzere gönderdiği, sunduğu mübarek bir hediye olarak anlayabiliriz. Efendimiz hayırlı bir ümmete gönderilen, sunulan hayırlı bir hediyedir. Değerli dinleyenler, Allah'ın Resulü İmamül Müttakin'dir. İmam, kendisine tabi olunan önder, İslam devlet başkanı, halife, delil anlamlarına gelir. Takva ise Allah'a ve Resulüne iman eden bir müminin, emir ve yasaklarına uyma, dini en güzel şekilde yaşama ve ilahi rahmete nail olma konusunda gösterdiği hassasiyet ve titizliktir. Sevgili Peygamberimizin bir ismi olarak İmamül Müttakin, Allah'ın emir ve yasaklarına uyma konusunda hassasiyet sahibi olan, kendini koruyan, niyet, söz ve fiillerinde günahlardan sakınan kulların önderi, öncüsü şeklinde anlaşılmalıdır. Sevgili Peygamberimiz bu durumu bir hadisi şerifte şöyle açıklar. Ben Allah'ı hepinizden daha fazla bilir ve ondan hepinizden daha çok korkarım, ittika ederim. Değerli dinleyenler, Efendimiz bizim bilmediğimiz pek çok şeyin kendisine bildirilmiş ve gösterilmiş olmasından dolayı çok özel bilgi ve hassasiyete sahipti. Rabbine karşı eşsiz bir kulluk sahibiydi. O bir hadisi şerifte bu durumu şöyle açıklar. Muhammed'in nefsini kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, eğer siz benim gördüklerimi görseydiniz, az güler, çok ağlardınız. Sevgili dinleyiciler, takva ehli, ihtilaf halinde verilen hükme razı olur. Nimetlere şükreder. Musibet ve belaya sabreder. Dilinden daima doğru söz çıkar. Ahde vefa gösterir. Kur'an ahkamını kendine yol yapar. İman esaslarına inanır. Darlıkta da, bollukta da malından Allah yolunda harcar. Fakir ve yoksullara, akrabalara yardım eder. Bile bile hatada ısrar etmez. Malı ve canıyla Allah yolunda cihat eder. Geceleri az uyuyup, seherlerde Allah'tan bağışlanma diler. Her işini sağlam yapar. Güzel ameller işler.
Allah'ı görüyormuş gibi ibadet eder. Tüm müminler içinde takva sahibi olanların önderi ve imamı olan Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun.